Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben ilk defa görenler için ben Daniela. Nasılsınız? Umarım çok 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 iyisinizdir. Bugün ne zamandır beklediğiniz markalardan gelenler videosunu çekeceğim. Biliyorum 5-6 aydır çekmedim. Pandemi sürecine girdik biliyorsunuz. Karantina süreci vardı. O süre zarfında hiçbir kargo gelmedi. Hem firmalar tabii ki kendi üretmedi. Kargolar çalışmasında tabii ki ürün gönderimi olmadı. O yüzden bu video bu kadar gecikti. Bekleyenleri de söylemiş olayım. Bundan ya karantina öncesinde beklettiğim ürün bile var burada. Bazılarını görüyorum böyle kargo poşetlerini bile burada açıyor. Mümkün değil. Evde öyle bir şey saklamam. Hele karantina döneminde annem beni gebertir. Ben de kendimi zaten imha falan ederim yani. Asla öyle kargo poşetlerini falan tutmam mümkün değildi. O yüzden zaten benim içinde ne olduğunu biliyorum. Sadece bazılarını açmadım. Tabii ki o izledikleriniz kadar büyük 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 kutular yok gördüğünüz gibi. 6-7 ayda bu kadar biriktiydi. Sizinle birlikte hepsini zaten inceleyeceğiz. Hatta bundan sonraki hafta markalardan gelenlerle makyaj diye bir video da çekeceğim. Çünkü çok güzel ürünler gelmiş. Onları da toplu bir şekilde sizinle birlikte ilk izlenim olarak denemek istiyorum. Anonsları duyuyor musunuz? Durun ki şimdi anons. Bu videoya başlamadan önce annem süpürge yaptı. Sonra buraya oturdum. Telefonlar çaldı çaldı, hiçbir şekilde susmadı. Şimdi de anons. Yani inşallah videoya giriş yapacağım ve bu kutuları artık çöpe atacağım. Annem beni evden atacak yakında çünkü. İşte hiçbir yere sığamıyorsun ışık. Beni zaten vloglardan izliyorsanız biliyorsunuzdur. Odam ablamla birlikte ve zaten küçük. Yani 4 kocaman insan bir evde yaşayınca o izledikleriniz kadar işte kutular için de ayrı bir dolap ayırdım, buraya koydum falan gibi bir hayat olmuyor. Yani evin her yeri bir şekilde benim işgalim altında olduğu için annem de bu durumdan tabii ki çok şikayetçi. O yüzden birlikte açalım ve bu kutulardan kurtulalım. İlk önce şöyle kutusuz bir ürünle başlamak istiyorum. Hepsi bir poşetin içindeydi. Bu ne derseniz biliyorsunuz BİM'in burun bandını ben çok seviyorum. Geçen de Instagram'da BİM'in burun bandını paylaştım. Çok severken hani kendi kendime uygulayıp kendim senelerce satın alıyorum. Marka da bana madem ürünlerimizi çok seviyorsunuz, işte size göndereyim dedi. Ben de şaşırdım, Allah Allah dedim, nasıl oluyor. Tamam dedim, başka ürünleri var mı bilmiyorum. O sevdiğimiz burun bandının bu tarz ürünleri de varmış. Şöyle bir yağ emici mendilleri var. Hani makyajda burnunuz falan yağlanıyor, çantanıza atıyorsunuz. Size hatta göstereyim bir dakika. Şöyle cep mendili gibi şuradan çıkarıyorsunuz. Şu maviler yağ emici mendil. Yağlı kağıt gibi düşünebilirsiniz. Burnunuza koyuyorsunuz, yağınızı emiyor. Burun bandının siyahı varmış. Çok şaşırdım, dayanamadım ve geçenlerde denedim. Siyah burun bandını denemek gerçekten çok keyifli ve beyazıyla aynı güçte. Keşke beyazın yanında bu da satılsa. Hatta ya da satılıyor mu benim haberim yok. Aylardır markete gitmediğim için. Bildiğiniz siyah ve burnunuzdan çıkanları çok net görüyorsunuz. Sevdiğimiz beyazla da aynı özelliklere sahip. Bir tane makyaj temizleme mendili çıkmış. Şuna çok şaşırdım. Göz çevresi maskesi. Bunun içinde bakın şurada 30 adet yazıyor. Kendi kendime diyorum nasıl 30 adet? Şunun içinde nasıl 30 adet olabilir? Hani 30 adet çıkarsa çok iyi, çok ekonomik olur diye düşünüyorum. Dayanamadım, açtım. Burası şöyle klipsli.
Ve gerçekten 30 adet yani. Normalde mesela lüks markaların şu kutuların içinde olanları var ya, hani yarıya bölüyorlar da birini oraya birini oraya, sağ göz sol göz gibi. Bu da öyle yapmış. Gerçekten süper değil mi? Yani bu nerede satılıyor bulalım ve bunu alalım. Çok ekonomik olacağına eminim. İçinde 30 tane var. Her banyo sonrası sürebiliriz. Çünkü Garnier'inki falan bile biliyorsunuz tanesi 12-15 TL. Lüks markalarınkini zaten o kutuları hiç söylemeyeyim 400-500 TL. Şöyle bir özel bölge temizleme mendilleri var. pH değeri hani orantılı oluyor ya. Şöyle bu tester gibi bir şey anladığım kadarıyla. Burun horlama bandı. 3D yüz maskesi var burada. Burada ayak bakım maskesi var. Mesela bunlardan hiç kullanan var mı? Satılıyor mu? Birlikte denemek istedim ama işte bulamazsanız ne anlamı var diye düşündüm. Eğer siz deneyelim hani var derseniz birlikte deneyelim. Benim en şaşırdığım ürün ise bu sıkılaştırıcı. Burada kremi var. İçinde kağıtlar var. Kremi sürüp kağıdı oraya yapıştırıyorsunuz. Kağıdını şunların bakın etrafı yapışkan jelin üstüne hapsediyorsunuz. Çok acayip. Baktım işte buna baktım nerede satılıyor diye. N11'de falan böyle garip garip bir iki tane yerde vardı. Markaya da buradan teşekkür ederim. Sırf onu sevdiğim için bana böyle bir hediye göndermiş. Ben nerelere para harcadım da kimse beni görmedi. Teşekkür ediyorum. Onun dışında direkt şu kutuyu elime alayım. Bunu da ne zamandır bekletiyorum. Avon'dan şöyle bir parfüm gelmişti. Bu arada buradaki ürünlerden size de çekiliş yapacağım ama birazcık daha beklemek istiyorum ki gerçekten böyle hani çok güzel bir çekiliş olsun diye. Bunların hepsini size de ayıracağım. Şöyle göstereyim. İkili parfüm erkek ve kadın. Zaten bunu illa birinde görmüşsünüzdür. Tasarım olarak bence çok tatlı olmuş. Böyle masanızın üstünde ikinizin durması. Kokularını hiç bilmiyorum. Hiç açmadım çünkü. Bir de ben de şey mesela kullanmazsam ziyan etmeyeyim size veririm düşüncesi olduğu için. Ama direkt kokusu geldi. Böyle şeye benziyor biraz. Hacı kolonyalarına falan benzettim ben bu kadının kokusunu. Bilmiyorum. Şimdi erkeği koklayayım. Erkek daha güzel. Ben bu arada zaten erkek kokularını bayağı seviyorum. Avon. Zaten yani kargoların yarısı hep Avon'dan geliyor. Avon bu işi çok güzel yapıyor yani. O yüzden Avon'a kucak dolusu sevgiler. Şöyle L'Oreal'den bir kargomuz var. Bunu L'Oreal'in Gold koleksiyonu çıkmış. İçinde 4 parça var. Ben bunu Instagram'dan duyurmuştum ama hiç denemedim bu videoyu yakında çekeceğimi bildiğim için. Bunları da sizinle birlikte incelemek istiyorum. Kutunun içinden 2 tane gloss çıkıyor ve glosslar gerçekten çok güzel görünüyor. Hele şu var bir tane simli gold gibi.
Bayıldım. Kesin birlikte deneyelim. Bir tane krem farı var içinden çıkan. Bir tane de eyeliner ama çok acayip. Arkasında da glitter var. Yani istediğiniz zaman eyeliner'ı glitter'lı eyeliner'a dönüştürebiliyorsunuz ya da göz pınarınızı aydınlatabiliyorsunuz gibi bir düşünce yapmış. Bunları birlikte denemek istiyorum. O yüzden bunlar için çok heyecanlıyım. Şöyle bir kutu geldi. Bu kutu geleli bayağı oldu aslında. Bunun üstünde şöyle bir kurdelesi vardı. Onu da atmadım size göstereyim diye. Maybelline Türkiye'nin bir numaralı kapatıcı markası. Gerçekten de öyle. Zaten benim en sevdiğim kapatıcı hani Maybelline Angel White, Fit Me falan bunları biliyorsunuz. Şöyle dolu gibi, gerçekten şaka gibi bir kargo göndermiş bütün renklerinden. Instagram'dan 2 kere falan çekiliş yaptım. Size de bunlardan bir sürü vereceğim. Bunlar çünkü zaten marka bize sizinle paylaşalım. Ne kadar çok kişi denerse ve severse gidip alma ihtimali yükselir diye bana gönderiyor. Yani babamın hayrına bana göndermiyor bunları. Şöyle bayağı en sevdiğim Fit Me Angel White. Mesela şunu geçen yeni ürünler deniyoruz videomda incelemiştik. O zaman keşfettim ve bayıldım. Gerçekten çok sevdim. Affinitone var. Bunu gençlik zamanında kullanmıştım ama içlerinde en beğenmediğim bu. Nedenini hatırlamıyorum ama hiç sevmemiştim. Galiba çok pudralı duruyordu. Bu kutudan da size bir sürü şey gelecek yani. Buradan Maybelline'e de çok teşekkür ederim. Gerçekten hakkını veriyor. Yani bu PR işinin hakkını veren markaları gerçekten takdir etmek lazım. Çünkü şöyle düşünün. Ben 3,5 yıldır buradayım ve giderlerimi alamıyorum bile. Yani sürekli sizin için 10 bir şey çıkardı Wet n Wild Beauty. Hani belki tek olarak uygun fiyatlı geliyor olabilir ama set olarak aldığınızda işte 20x6, 25x6 falan diye düşünün. Ve bunu haftada 2-3 kere yaptığımı düşünürseniz ben bayağı bir harcama durumundayım ve sponsorum kim oluyor? Tabii ki de babam oluyor. Ben başka bir gelirim olmadığı için. Markalar gönderdikçe ben de sizle birlikte deniyorum ve benim için de karlı oluyor. Yani o yüzden işte yaptığın yerden sana da ürün geliyor gibi bir algıya kapılanları ben gerçekten anlamıyorum. Hiç öyle değil. Benim için öyle değil en azından. Çünkü yaşadığım yeri görüyorsunuz, hayatımı görüyorsunuz, Instagram'dan takip ediyorsanız detayları biliyorsunuz. Lüks içinde yüzmediğim için ve sürekli sizin için yatırım yapıyorum. Ben de bir gün karşılığını alırım. Ben de bir gün emeklerimin karşılığını alırım diye bunu da size söylemek istedim. Çünkü şimdi işte bir sürü hediye gelmiş, keşke bu kadar hediye bana gelse diyenler olacaktır. Vallahi keşke bana da bu kadar hediye gelse ve ben hiçbir şey harcamasam ama o iş gerçekten öyle olmuyor. Neyse, negatif enerjileri atalım ve ondan da şöyle bir kargo geldi. Bu 5 dakika önce geldi. İşte kapı çalıyor dediğim buydu. Bu gerçekten yeni geldi. Kimsede de görmemiştim. Şöyle göstereyim. Siz de muhtemelen görmemişsiniz ve kutudan nasıl bir koku geliyor size anlatamam. Bir lavanta kokusu zaten üstünden anlaşılıyor. Evet. Şöyle bir not. Merhaba sevgili Avon Beauty Club üyemiz. İyi bir gece uykusuna hazır mısın? Aa evet. Lavanta böyle sizi rahat, ferah uyutuyor ya, o amaçla çıkarılmış. Şöyle bir kutu. Buradan mis gibi lavantalar var. Lavanta biliyorsunuz sinekleri kovar, böyle zihninizi açar, uykunuzu güzelleştirir. Bu arada bana soracak olursanız ben böyle çok Lavanta kokusu hayran değilim. Bana her zaman çok keskin gelir. Gül kokusunu da mesela çok sevmem. Bu o kadar boğmuyor size. Eğer benim gibi sevmiyorsanız losyon öyle kokmuyor ve mantıken kolunuza, bacağınıza falan gerçekten ferah uyuyabilirsiniz. Bir tane vücut losyonu, bir de el kremi. Bunları gerçekten bu akşam deneyeceğim. Kendim de deneyeceğim. Sadece anneme de deneteceğim. Bakalım. Gerçekten işler öyle mi? Şurada Hunca Life'dan bir kutu görüyorsunuz. Şöyle bunu da düşünün, ta aylar önce tek çektiğimiz tek marka makyaj Hunca Life videosundan saklıyorum. Şöyle. Orada denediğim yüz paletleri, vücut spreyi, rujlar. Bende olduğu için açmadığım mesela fondöten, bunu size hediye edeceğim çünkü sıfır, hiç dokunulmamış. Böyle ürünler. Hunca Life'a da burada yer vermek istedim. O da güzel bir paket göndermişti. Ona da teşekkür ediyorum. Onun dışında Bionex diye okunduğunu düşündüğüm bir marka var. Bu markayı hiç bilmiyorum. Hiç kullanmadım. Hiçbir iletişimim olmadı. Kutusu şöyle ahşap, o yüzden çok tatlı. İçinden saç dökülmesi karşıtı şampuan çıkıyor. Hiç kullanmadım, hiç açmadım da, bir saniye. Şöyle bir şampuan çıkıyor. Bunu da deneriz. Şampuan deneyin. Benim gibi eve yani günde bir yıkıyorsanız saçınız aşırı yağlanan bir saçla her şeyi deniyorsunuz. Kokusu da bu arada organik. Buram buram kokuyor yani. <laughs> Anladınız siz beni, o organiklerden kokuyor belli. Şöyle Avon'dan bir kutu daha var. Avon'un bu beşi bir arada maskarası. Zaten bunu ben sizinle birlikte denemiştim ve gerçekten çok güzel bir maskara. Ama mesela bunu da size vereceğim. Çünkü bendeki hala duruyor ve zaten sürekli maskara deniyorum. Elimde neden bir tane daha görgüsüz gibi tutayım ki bunu da ayırıp size hediye edeceğim. Geçenlerde şöyle bir kutu geldi. Bunun çantası çok güzeldi. Şeffaf. Aslında çok da güzel değildi. Fermuarlı şeffaf bir bez çanta gibi düşünebiliriz. Ben de tatil dönüşü bikinilerim yıkandıktan sonra onu gördüm ve hepsini onun içine koydum. Poşete falan sığmayacak ama o benim bikini çantam oldu yani. Şöyle içinden ABC markasının ürünleri çıktı. İşte bunları açmadım. Birlikte açalım neymiş. Biliyorsunuz bu süreçler biraz temizlik markalarına da yaradı. Hepimiz temizliklere yöneldik. Onlar da içeriğini falan değiştirdi. Daha doğal oldular. Daha işte sirkeli oldular falan. Hijyen %70 doğal alkol, bitkisel kökenli aktif madde. Tüm evinizde %100 hijyen. Bunu ben şu an aşırı merak ettim ve bakın böyle şeffaf görünüyor bayağı. Annem de şimdi içeride temizlik yapıyor. Video sonrası ben ona şurayı topladıktan sonra yardım edeceğim. O zaman bakacağız. Şöyle. El dezenfektan jeli, hijyen %70 alkol, durulama gerektirmez. Aynen şöyle kocaman bir dezenfektan. Artık zaten bu bizim hayatımıza giren bir şey. Hani maskelerinizi iyice stoklayın, böyle şeylerinizi alın, kolonyalarınızı alın. Çünkü bu bizim hayatımızda daha uzun bir süre olacak. Dezenfektanın küçüğü gelmiş. Bakın şu büyük boyu, şu küçük boyu. Küçük boyun kapağı zaten açılmış. Ben sizinle birlikte bir deneyeyim madem açılmış. Allah. Hah.
Kokusu. Kıvamı böyle o katı jeller gibi değil. Mesela ters çevirince böyle düşüyor. Anladınız mı? <coughs> Böyle bir şey kokuyor tanıdık ve benim sevmediğim bir koku ama asla alamıyorum. Ama gitti. Hiçbir yapışkanlık, hiçbir şey yok. Gerçekten verdiği hissiyatı çok sevdim. Küçük boyunu da alabilirsiniz. Ekonomik olması için büyük boyunu da alabilirsiniz. ABC'ye de buradan teşekkür ediyorum. Beni de unutmadığınız için. Az önce gösterdiğim Bionex markasının bir kutusu daha var. Ayrı ayrı zamanlarda geldi. Hatta bu neredeyse karantina öncesi geldi. İşte düşünün, en çok bekleyen kutu bu. Buna çok üzüldüm. Çok teşekkür ederim. Şöyle bir güneş kremi çıkmış. Aynen pompalı. Ben seviyorum bu pompaları. 50 faktör suya dayanıklı diyor. Nemlendirici etkili diyor. Bayağı güzel vaatleri var. Bunu da birlikte deneriz. Zaten beni Instagram'dan takip etmiyorsanız büyük ihtimalle ediyorsunuzdur. Hani çünkü oradan geliyor genelde izleyenler ama oradan bakın, denediğimde kesinlikle yorumlayacağım. Çok teşekkür ederim bunun içinde. Sonracığıma şurada L'Oreal'dan bir kutu var. Şöyle sizinle birlikte açıyorum. Çok güzel. Loreal bu kutu işlerini bence gerçekten çok tatlı yapıyor. Şurada herkesin konuştuğu, çok sevilen, benim de sevdiğim Bambi maskarasının, ama çok daha sevdiğim maskaralar var. Waterproof çıkmış, yani suya dayanıklı olanı. Benim sevdiğim damlalıklı Drops aydınlatıcının şöyle başka bir rengi çıkmış, şeffaf. Böyle pembe mor garip yansımalı. Bunu deneyeceğiz yeni ürünler deniyoruz videosunda. Bu arada o kadar sıkı koymuşlar ki. Şöyle yeni bir kaş maskarası çıkarmış. Bunun için gerçekten çok heyecanlıyım. Nasıl bir şey? Kaş maskarası mı? Kaş hani ince uçlu bir şey mi? Ama göstermek de istemiyorum ki hani yeni ürünler deniyoruz videomda. Heyecanı kaçmasın sizin için. Bunu da kenara ayırıyorum. Son zamanlarda herkeste şu kalem rujları görüyorum. Benim de deneme fırsatım oldu böylelikle. Birlikte deneyelim bakalım gerçekten değer mi? Çünkü şöyle bir dönem oldu biz. Mat rujlardan sıkıldık. Karantina öncesi hepimiz glosslara geçtik. Dudaklarımız parlasın falan. Tam gloss'a alıştık. Karantina oldu ve maske takmamız zorunlu hale geldi. Maske takmamız zorunlu hale gelince tekrar bir mat rujlara dönüş yaptık. Çünkü herkes istiyor ki maskeyi taktığımda bile rujum orada kalsın. Bu rujların da o şekilde çıktığını düşünüyorum. Çünkü mat rujlar. O yüzden bakalım sizle birlikte test edelim gerçekten kalıcı mı, nasıl? Loreal şöyle bir uygulama yapmış. Bundan da bahsedeyim. Online'dan alışveriş yapsak deneyemiyoruz. Mağazaya maskeyle gitsek falan bile artık tester yasak biliyorsunuz. O da demiş ki ben şöyle bir kod koydum. Telefondan bunu okut. Hani Instagram bize filtre yapıyor ya, bu da sana filtre yapacak. İşte rujun mesela 103 numaralı ruju okuttuğunda oradan senin dudağına yansıyacak. Yani çok güzel düşünülmüş ve çok emek verilmiş bir şey. Loreal ailesine de buradan teşekkür ederim. Zaten onlar beni hiç unutmuyor. Kalp kalp kalp. Şöyle bir kargo geldi. Bu da daha az önce geldi. Yani az önce iki tane kargo geldi. Aylarca gelmeyen kargolar az önce ben de inanmadım. Şöyle bir poşetin içinde geldi.
Pembe pembe. Babama diyorum hep, babam markete gittiği için biz çıkmıyoruz. Babam direkt arabayla gidip hemen hallediyor, geliyor. Baba diyorum sana bir bez çanta daha çıktı. Oo niye pembe ama siz de beni diyor <laughs> şey yapıyorsunuz. Poşetin içinden şöyle şeyler çıkıyor. Garnier gül notuyla. Makyajını çıkardığında solgun hissetme diye şimdi Garnier misellerin gücü. Parlaklık verici gül suyu ile buluş. Tek adımda çıkar, cildin parlasın. Çıkar ve parla demiş. Bakalım bunu da sizinle birlikte denemek istiyorum. Büyük boyu 400 ml. Ben bunu hiç denemedim. Benim favorim Garnier yine ama kesinlikle mor olanı. Bakalım bu onun önüne geçecek mi? Bir de şöyle bir şey göndermişler. Ben bunun pamukluk olduğunu düşünüyorum ama bilmiyorum. Bence pamukluk çünkü çok hafif şeffaf bir şey. Aynen pamukluk. <laughs> Şuradan şöyle kafasını gördüm. Öyle bir pamukluk. Zaten şöyle yan yana koyduğunuzda bence çok tatlı bir takım. Evet. Garnier ailesine de buradan ben çok teşekkür ediyorum. Bu çantayı da yıkayıp dezenfekte edip öyle kullanacağım kesinlikle. Şurada Missha'dan bir kutu görüyorsunuz. Ama biz zaten sizinle birlikte Missha'nın ürünlerini incelemiştik. Yeni çıkan ürünlerde. Bu ürünler işte bu kutunun içindeydi ve denemediğim birkaç ürün daha vardı. Onları göstereyim. Şöyle bir dudak ve göz makyajı temizleyici göndermişler. Gördüğünüz gibi çift fazlı, yani karıştırınca renkler karışıyor. Sevgili Daniela, seni Missha ailesinde görmekten mutluluk duyuyoruz. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok tatlı bir ekip bu arada. Ürünleri deneyip bizimle paylaşmanı sabırsızlıkla bekliyoruz. Paylaşımlarına bize etiketlemeyi unutma demişler. Minik tester ürünler de göndermişler. Ama bunlar Korece olduğu için ben nasıl kullanacağını bilmiyorum. <laughs> Siz biliyorsunuz, beni aydınlatır mısınız? Denemek istiyorum. Şu güneş kremi, bunu anladım. Şöyle maskeleri var. Mesela şu 3 adımlı bir maske. Bunlardan bilerek geçen videoda hiç denemediğim ürünler bıraktım. Kaş ürünlerinden size de göndereceğim. Şurada da L'Oreal'den gördüğünüz gibi çok tatlı bir kutu var. Bu kutuyu mesela atmam mümkün değil. Bir de böyle çerçöp biriktirmeye bayılıyorum. Şöyle kapınız açılıyor ve burada gül yaprakçıkları var. L'Oreal'in Paradise'ı. Şöyle iki tane Paradise maskara göndermişler. Sizi duyduk. Paradise yoğun hacim veren maskarayı kullanıcı yorumları doğrultusunda yeniledik. Besleyici yağlar ekleyerek zamanla kurumaya dayanıklı hale getirdik. Yani bundan herkes çabuk kuruyor diye şikayet ediyormuş ve formülü değiştirmişler. Artık diyor çabuk kurumayacak. Yani diğer hangi marka duyup da kendini böyle yeniliyor. O yüzden Loreal ailesine de çok teşekkür ederim. Kutu da şahane. Gerçekten şahane. Bu şey, karantina bitti, gün geldi. Loreal, NYX, Garnier hepsi birleşmiş ve işte artık biz hazırız, sen de hazır mısın gibisinden böyle bir kutu göndermişler. Şöyle bir kutu.
İçinden şöyle boyalar çıktı. Mesela bu bizim eve uygun değil. Bu çekilişte de uygun olmaz. Hani çöpe gidebilir. Gerçekten saç renginiz buysa bana yazar mısınız? Ben size özel olarak bunu göndereceğim. Çünkü bizde böyle kullanan yok. Evde çürümesin. Ben bunu gerçekten ihtiyacı olan, saçını boyayacak aynı renkte olan birine göndereyim. Şöyle krem göndermişler. Yaş uzmanı artı 30. Biz bunun artı 50'sini anneme aldım. Kendim ben. 2 kutu aldık bu arada. Hani biri bitti diğerini aldık. Gerçekten çok sevdi ve çok memnun. Bunu da size söylemiş olayım. Garnier çift fazla. Benim en sevdiğim mavi, ablamınki sarı. Bunu diyor o benim o benim. Tamam dedim, senin olsun. En sevdiğim saç kremi zaten biliyorsunuz uygun fiyatta alınabilecek en iyi kremlerden biri. Maskara göndermişler. Şöyle içinden bir tane gözaltı maskesi çıkıyor. Yine bunu da özel gün için saklıyorum. 9 Eylül'de benim doğum günüm. Muhtemelen bunu çok önce yayınlayacağım. Evet. Yani bunu çok önce dediğimde bu arada 5-4 gün önce falan. Bunu belki o videoda kullanırız. Ne diyorsunuz? Şöyle benim daha önce kullandığım nem terapisi. Bu bende sivilce yapmadı ama bununla ilgili gerçekten çok şikayet insan. Ben paylaştığımda bana bende çok sivilce yaptı diye yazan olmuştu, kızan olmuştu. Ben de çıkarmadı bilmiyorum. Şöyle Color Tattoo'lardan yeni bir renk var. Böyle dop dolu bir kargo. Buradan da Loreal, NYX, Garnier, Maybelline ailesine çok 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 teşekkür ediyorum. Bu videoda bu şekildeydi. Size buradan çok güzel şeyler ayıracağım. Emin olabilirsiniz, bana güvenin. Sizi çok seviyorum. Beğenip yorum bırakıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hangilerini istiyorsunuz? Aşağı yorum bırakmayı da unutmayın. İlk hangilerini deneyelim? Görmek istediklerinizi yazın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın.